Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi akşam üzeri ben yine bahçeye geldim. Bir şeyler yapacağım bahçede ama halen sıcak gitmedi. Acayip bir sıcak var. Of, her taraf kavruluyor. Belki bahçe serindir dedim, geldim. Ama bahçede aynı şekilde ortalık yanıyor. Yanıyor, yanıyor. Ah! Hiç yaprak oynamıyor bugün. Grillimiz bu arkadaşlar, mangalımız. Bunu görmüştüm bir dükkanda. Ne kadardı bunun fiyatı? 550 euroydu. Erkek kardeşim verdi bunu bana. Orada bir teli kırılmış.
Ya hep beraber.
Kullanmıyorum dedi. Al götür dedi. Ben de aldım.
Niye demiyorum? Ben senin gibi korkak mıyım?
Sensin korkak.
Sen korkaksın. Yeni aldım.
<laughs> Yeni almış musluğu değişti.
Yeni musluk aldım bak.
Sonra?
Şöyle ellerini yağlıyorsun. Yağladın.
Yağ mı o?
İlaç.
Evet.
Evet.
Ne özelliği var şimdi onun yüksekte?
Şimdi bunu bak bak bak. Hem altta şey diyorum, böyle oluyor.
Hı hı.
Böyle oluyor.
Ha, iyiymiş, rahatmış.
Islandı. Böyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor. Şöyle. Aha da böyle.
Bak <laughs> yapma.
Bir su kaçırıyor. Şuradan kaçırıyor.
Sen mi yaptın? Yo.
Soğan.
Oradan kaçırıyor.
Kaçırıyor mu? Dur bakalım.
Bakayım.
Yok.
Güzel oldu.
Demin niye kaçırıyordu?
Bilmiyorum ki.
Kaçırıyor bu.
Lastik bir şey de silinmesi lazım.
Evet.
Kokuyor mu? Kahve iç.
Nine.
Kendi kahvemi zaten sana vermem de. Aa, var ya orada.
Aman deme.
Kim diyordu onu?
Sizi de.
Üstünü batıracaksın, ben eminim.
Ama bunu kalabalıkta kullanırız. Hangisi tüplü tarakmış?
Bu da
Bu. Bunu çözemedim ben ne.
buraya da kömür yakarsın altında.
O da mı grill yok?
Burada pişirirsin tabii. Her taraf grill.
Bu da grill, o da grill.
Orada su kaynatmaya, çay demlemeye.
Ama bunu yakınca bunu yakmasam burada da mı grill oluyor? Küçük yerde. Şurada.
Yakarsan kömür koyarsın, o da yanar.
Ordu gelirse anca olur.
Hı?
Ay maşallah, çiçeğime bak. Ne güzel açtı. Babana inat açmışsın. Demek ki sulamışsın sen bunu.
Her gün suladım.
Maşallah.
Bunda bunlar hiç yapmadı.
Ben böyle çiçek alayım bir daha ya.
Bunda hiç yapmaz bunlar.
Kokuyor mu sana bu çiçek? Neydi diyordular bunu.
Bunda hiç yapmadı bunlar.
Yapmadılar değil mi o tarafı?
Bunda hiç. Yok yok.
Ay elmalarım küçük küçük. Bu sefer dökmeyecek galiba elmalar. İnşallah çürümezler.
Kapalı.
Hani?
Tam burada gösteriyor kapalı.
Tamam, o kömürlü mü gazlı mı?
Aşağı. Gazlı. Görmüyor musun? Gaz kömürü.
Hı.
Böyle kapalı.
Ee?
Böyle kapalı.
Evet, hepsi kapalı zaten.
Böyle açıyorsun işte. Bu da
O da yemek mi? Pişirilir mi orada?
bak. Böyle ateş yanıyor.
Evet.
Bu da kapalı.
Hı hı.
Bunun ateşleme şeyi nasıl?
Tüplü ama.
Güzel bir silinmesi lazım.
Onlar çıkar mı silinince üsttekiler?
İlaç sen aldın ya, onunla silin.
Aa, bunu mu dedin sen ayarı diye?
Evet.
O şimdi anladım.
Bu da bak şimdi aşağıda bunun üstüne o dalga gelecek.
He. Evet.
Ateş yanıyor ya.
Hı hı.
İndiriyorsun. Yanıyor bunlar diyelim. Yukarı kaldırıyorsun. Biraz da bu kadar kaldırabiliyorsun en yükseği.
Kısıyorsun.
Etleri yanıyor anam, aşağı indir tamam.
Hı. <laughs> Hani etler?
Olmayan.
Temiz. Bunu hiç kullanmamışlar ha. Yazık. Burada elmalar hepsi dökülüyor yine ya. Ağaçlardan bir sürü elma dökülmüş yine.
Ne yaptıysam hepsi dökülüyor. Bu elmalar oldu mu? Yo. Her sene böyle dökülüyorlar aşağı.
Kimi?
O çubukları.
Tamam abi, bir tane buraya diyelim.
Tamam. Olmuyor mu yine?
Böyle oldu mesela diyelim bir tane.
Evet.
Kaç tane oluyor?
Bilmiyorum ki kaç tane oluyor.
Şu. Kaç tane hepsi?
1, 2, 3, 4. Onu bilemeyeceğim.
3 tane o.
O öyle miydi? Sen yaptın onu öyle.
Ben yaptım. Ha.
Tamam, kağıt neredeydi?
Bu böyle.
Ha, kağıdı burada.
Böyle.
1, 2, 3 tane kağıtta da gösteriyor.
Tamam, 3 gösteriyor abi ya.
E, sen de öyle yap.
Ben yapayım da kaç şeyi kaç? O şu. 1, 2, 3 mü?
Evet, öyle gösteriyor.
Böyle.
Evet.
Oh. Bu bunun değil mi?
Hepsi aynıdır onların.
Evet.
Sen onu <laughs> yapamazsın, uyuyamazsın.
Bu yok. Altı nasıl olacak? Tamam.
3 tane ayağı mı var onun? Bir daha çevirsene.
Abi. Şöyle değil mi?
Evet, doğru.
Ha, bir.
He. 3 tane gösteriyor o çubukları.
Bu. Ya.
Hı hı.
Ya bunda 3 tane var zaten.
Tamam. 3 de öbürüne. Ben olmasam hiç yapamayacaksın.
Oh. Bura çöktü dur. Hı?
Evet, çöktü.
Neden?
E, orada olur mu o?
Tamam ama alçak olmuyor mu bu?
E, o kadarmış.
Şu.
Evet, onu da oraya.
Buraya.
Evet.
Tamam.
Tamam, o da ayağı.
Bu.
Böyle. Mi?
O bunun en altı.
Evet, altı diyoruz ya.
Ama nerede nasıl koyacağız onun altı?
Böyle.
Heh. Tamamdır.
Tamam.
Daha var mı bardak?
Koy bakalım yere.
Ha ha ha. Şey yok mu?
<laughs> Çok küçükmüş.
Yeter ufak.
Torba var orada, koy.
Nerede?
Öbür yer torbada.
Güzel.
Hmm.
Doğru mu yaptık ama?
Ama böyle <laughs> sanki
Doğru ya, üçgen.
üçgen miydi resimde de?
Bak resme. Üçgen mi?
Üçgen de.
Hı.
Hadi tak bakalım.
Sen de yardım et canım.
Başka türlü olmaz ki, yerlere var.
Böyle.
Evet.
Ondan sonra böyle.
Evet. Onu da içine.
Şöyle.
Evet. Hayırlısıyla bir koy. Ha?
Dur yavaş yavaş. Acele yok.
<laughs> Acele yok mu?
Hı.
Heh.
Pek acele yok.